Merhaba, dünyada jeopolitik risklerin olmaya devam ettiği ve aynı zamanda Fed'in faiz indirimini Eylül ayı gibi düşündüğü dönemeçten geçiyoruz ve ons altın yine gitti, iki bin dört yüz altmışı gördü. Haftalık olarak kritik rakam iki bin dört yüz otuz. Daha önceleri de söyledim bu rakamı. Buranın üzerinde üç hafta kapatabilirse bir yukarı hareket denemesi olabilir. Ama buranın üzerinde en son geldiği dört hamlede kapatamadı. Şimdi Cuma gününe kadar buranın üzerinde ilk kapanışı olacak mı, buna bakacağız. Yine iki bin dört yüz altmışı gördük. Yine satış geldi. iki bin dört yüz otuza geldi. Tutunmaya çalışıyor ve Cuma'yı göreceğiz. Cuma'da diyecek ki gelecek haftadan itibaren de buranın üstünde kalıcılıklar önemli olacak diye konuşacağız. Peki gram tarafında gram iki bin altı yüzlere geldi ama bu sefer de dolar T L tarafında satış geldi. Çünkü iç siyasette bizim bir gerilimimiz var biliyorsunuz, İsrail üzerinden yürüyen, ama bunun bize bir faydası olmadığı gibi dolar T L tarafında bir zararı oluyor ve doların yükselmesine sebebiyet verdiği için gram da beraberinde yükseliyordu ama dün itibariyle biraz satış geldiğini gördük. Şimdi genel durumu böyle gördükten sonra biraz da gümüşten bahsedelim. Öncelikle gümüş yirmi dokuz altmışa kadar gidebileceğini konuştuk. yirmi dokuz yirmilere kadar geldi. Oradan satış geldi. Yine yukarılarda yirmi dokuz seksenleri görmesini bekliyorum ama kolay bir durum değil çünkü Nasdaq satış yediği için orada da bir baskı var. Dikkat edin, altın gidebiliyor ama gümüş gidemiyor. Daha önce otuz bir dolarlardaydı ons altın bu fiyatlardayken şimdi gümüş yirmi sekiz dolarlarda. Arada bir yüzde onluk kayıp var. Demek ki bu marjı kapatabilmesi kolay değil. Yani şöyle düşünün, altın yüzde on gitse gümüş ancak eski seviyesine belki geri gelecek otuz bir dolara. Bu mantıktan gidersek çok büyük bir hareket beklentisi iki tarafta da olmadığını görebiliriz. Zaten Japon yeninin değer kazanması demek dünyada aslında riskli varlıklardan çıkacaklar demektir. Bu anlamda bakmak lazım dünyaya. Çünkü Japon yeni değer kazanıyorsa bu işte bir terslik vardır demektir. O yüzden o kısmı da yine gözden kaçırmayın. Bakın en son bunu söylediğimden sonra Nasdaq'taki düşüşler yüzde beşi geçti. Demek ki dünyadaki dengelerin en önemli konulardan bir tanesi ucuz para. Ucuz parayı kaybettiğiniz zaman borçlanarak gidemediğiniz için bunun koşulları da oluşmuyor demektir. Ve gram ve gümüş tarafını böyle anlattık. Altın S bir'de ise yirmi beş seksenlere geldi. Altın S bir videosunu bu hafta yayınlayamadım ama cumartesi yayınlamaya çalışacağım. Onu ifade edeyim. Hastalıktan kaynaklı biraz işler aksadı. Genel durum bu şekilde. Gram da böyle anlattık. Yeni haftada yine jeopolitik risklere odaklanacağımız bir süreç olacak.